Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Cennet mekan Abdülhamit Han'ın yüzyıllar önce yaptırdığı mükemmel camiyi hep birlikte inceliyoruz. Bakın, Osmanlı döneminde hep camiler sadece ibadethane olarak değerlendirilmemiş. Camilerin ön bahçeleri de halkın birlikte sohbet edebileceği bahçeli, muhteşem bir alan olarak değerlendirilmiş. Bunun da en güzel örneklerinden biri Hikmetiye Camii. Hikmetiye Camii girişinde sizi uzun bir koridor karşılıyor ve daha sonrasında camiye giriş yapılıyor. Yeryüzünün en şerefli mekanları olarak adlandırılan ve bilinen camileri Osmanlı Devleti oldukça önemsiyordu. Gerçekten bu camide onun örneklerinden biri. İşlemeleri, naif yapısı, yüzyıllardır ayakta duruşuyla Hikmetiye Camii mükemmel bir örnek. Kartepe ilçesinin şirin yörelerinden olan Derbent'te bulunan cami, Osmanlı padişahlarından 2. Abdülhamit'in sarayda çalışan görevlisi olan Habibe Hanım'ın vefatından sonra Hicri takvime göre 1317, miladi takvime göre ise 1899 yılında 2. Abdülhamit tarafından yapılmıştır. Caminin yapım serüveni şöyledir. Habibe Hanım, Japonya'daki Ertuğrul faciasında kayalara çarparak batan Ertuğrul Fırkateyni mürettebatı olan oğlunun şehit olması üzerine caminin bulunduğu alan ve yolun altındaki su deposu ve park dahil takribi 7000 metrekare alanı cami yapılmak üzere hibe etmiştir. Habibe Hanım, Hikmetiye köyünün kurucusu olan Süleyman Bey'in sarayda yaşayan kız kardeşidir. Habibe Hanım'ın vefatından sonra padişahın fermanıyla 22.564 kuruş saraydan nakit para verilerek Ermeni bir usta görevlendirilmiş ve caminin inşası Hicri 1317 yılında tamamlanmıştır. Cami 29.564 kuruşa mal olmuş, saraydan nakdi yardım olarak 7.000 kuruşluk malzeme yardımı Hikmetiye köyü sakinleri tarafından yapılmıştır. Hikmetiye Camii yapıldığı tarihten bu yana daima ibadete açık halde kalmıştır. Cami 1967 Adapazarı depreminde hasar görmüş, 1999 Marmara depreminde minaresi yıkılmıştır. Hikmetiye Camii 1982 yılında Kültür ve Tabiat Varlıkları Koruma Kurulu tarafından tescillenerek koruma altına alınmıştır. Caminin aslına uygun restorasyon çalışmaları Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Valiliği ve Kartepe Belediyesi'nin destekleriyle 2014 yılında tamamlanmıştır. Tabii burada Kartepe Belediyesi'ni de tebrik etmek lazım. Böyle bir caminin hemen karşısına Osmanlı Günlük Yaşam Müzesi adı altında bir müze oluşturmuşlar.
Tebrik ederim.